Ey rahmetiyle alemleri kuşatan Rahman ve Rahim Rabbimiz! Sonsuz rahmetinle aklımıza, kalbimize, ruhumuza, duygularımıza, sözlerimize ve davranışlarımıza hidayet ver. Elimizi, dilimizi, gözümüzü, kulağımızı ve verdiğin tüm imkanları doğru yolda ve rızana uygun şekilde kullanmayı nasip et. Hayırlar senin elindedir. Sen her şeye gücü yetensin. Senden her şeyin hayırlısını istiyoruz. Bize ihsan edeceğin her iyiliğe ihtiyacımız var. Dünyada ve ahirette güzellikler ver. Dinimiz, dünyamız, ailemiz ve malımız konusunda esenlikler dilerim. Seni unutmaktan, verdiğin nimetlere nankörlük etmekten, nimetlerinin yok olmasından, verdiğin sağlığın bozulmasından, ansızın bizi cezalandırmandan ve öfkene sebep olan her şeyden sana sığınıyoruz. Tövbelerimizi kabul et, kusurlarımızı bağışla, pişmanlıkların az olduğu, hayırların çok olduğu bir hayat yaşamayı ve dünyadan huzurla gitmeyi, mahşere imanla varmayı, hesaptan güler yüzle geçmeyi, cennete ulaşmayı nasip et bize. Dünya ve ahirette bizi gerçek müminlere yoldaş eyle. Namazı ve duayı nasip eden Rabbimiz, namazımızı Mescid-i Haram'da, Mescid-i Aksa'da kılınan makbul namazlara kat. Dualarımızı da Mescid-i Nebi'de ve Kudüs'ten sana yükselen dualarla birlikte kabul et. Ey her şeyin sahibi ve alemlerin Rabbi Allah'ım, halimizi ve ihtiyaçlarımızı sana arz ediyoruz. İhtiyaçlarımızı hayırlı bir şekilde gidermeyi nasip et. Senden başkasına el açmaktan, namerde muhtaç olmaktan sana sığınıyoruz. Nelerle başa çıkmaya çalıştığımızı, nelere yenildiğimizi, nelerin başımıza ağrıttığını, hüzünlerimizi ve acılarımızı, hissettiklerimizi ve hissetmekten korktuklarımızı en derinimizi en iyi sen biliyorsun. Bu yüzden halimizi yalnız sana şikayet ediyor ve ancak sana arz ediyoruz. Tevhid inancını kalbimizde pekiştir. Şirkin her türlüsünden bizleri koru. Aklımıza, kalbimize ve ruhumuza hakim olan duygularımıza, davranışlarımıza, sözlerimize, düşüncelerimize ve tüm hayatımıza yön verecek gerçek bir imana ermeyi ve o imanla yaşamayı bizlere nasip et. Ey gecenin ve gündüzün sahibi Rabbimiz, senin iznin ve yardımınla sabaha erişiriz.
Senin iznin ve yardımınla akşama erişiriz. Yaratan ve yaşatan, öldüren sensin. Bugünümüzü dünkünden daha verimli ve hayırlı bir şekilde geçirmeyi nasip eyle. Bugünlerimizi aratma, yarınlarımızı da bugünlerimizden daha hayırlı eyle. Amin.